ReLEx SMILE tedavisi şu an için en çok miyop ve miyop astigmatlarda kullandığımız bir yöntem. Artık yeni jenerasyon ReLEx SMILE femtosaniye lazerleriyle hipermetropa da tedavi yapabiliyoruz. Ancak öncelikle miyop ve astigmat ilk tercihimiz. Tabii ki hastanın gözünün uygun olması, kornea kalınlığının, kornea geometrisinin, kornea yapısının uygun olması şartıyla ReLEx SMILE tüm hastalarda uygulanabilir rahatlıkla. ReLEx SMILE cerrahisinde veya refraktif lazer cerrahilerinin hepsinde korneanın yapısı bir miktar inceltilerek kırma kusurları düzeltilir. Doğal olarak bu korneayı biraz güçsüzleştirebilir. O nedenle ReLEx SMILE cerrahisinde bu korneadaki yaptığımız değişikliğin hastanın korneal biyomekaniğini, korneanın dayanıklılığını mümkün olduğunca az etkilemesi amaçlanır. O nedenle zaten ne kadar az kesi varsa kornea o kadar az etkilenir. Bu nedenle biz öncelikle yüksek numaralarda, korneası daha ince hastalarda, özellikle kuru göz riski daha fazla olan hastalarda, çünkü kesi miktarı arttıkça göz sinirlerini daha fazla tahrip etmek mümkün. O nedenle daha küçük kesi yapıldığında hastanın kuru göz belirtileri çok daha az olacak ve çok daha çabuk toparlayacaktır. Böyle hastalarda özellikle ReLEx SMILE cerrahisini tercih ediyoruz.